Fıtık beyinden omurilik çıkıyor. Bu eğer boyun fıtığıysa o dar kanaldan geçerken sinirin sıkışması demek. Peki bu sinirin sıkışması ameliyatsız tedavi edilebilir mi? Cevap evet. Yüzde kaç oranında? Cevap %97. %3'lük bir dilim var ki bitki de kullansan, uzaya da gitsen ameliyatsız olmaz.
Ben 7 senedir ben burada bekçiyim. Ben kendi gözüme görmüştüm. Antep'te bir çocuk getirmiş, 7 çente buradan almıştı. 7 çente sene vermişim, götür kullan, 6 aydan sonra buraya aynı bu çocuğu buraya getir. Çocuk ne yürüyordu ne konuşuyordu. Geldiği günü ben gözüme görmüştüm. O çocuk hem yürüyordu hem konuşuyordu. Ondan sonra benim hanım da hastaydı, yüremiyordu. Bel fıtığı vardı herhalde. Ben getirdim, buraya getirdim. Allah'a çok şükür benim hanım da çok iyi oldu. Allah herkese şifalar versin. Çok mükemmel bir yer, çok mükemmel bir doktor. Allah
İsmim Şemsi Şinay. Fıtığımı, rahatsızlığımı güzel düzeldi. Kireçlenmem vardı, o da geçti oradan. Hocama teşekkür ediyorum. 2 senedir kullanıyorum kızım. Her rahatsızlığım geçti. Ben doktorlara gidiyorum, ilacı almıyorum. Ben buraya başvuruyorum. Ben buradan fayda gördüm. Allah bin kere razı olsun hocamdan.
Peki %97 hasta için ne tavsiye ediyorsunuz? Dıştan alabalık özlü kremimiz. Ya diyeceksin doktor bey bu alabalıkla bel fıtığının, boyun fıtığının ne alakası var? Kullan gör kardeşim. Ben ne anlatayım sana? Onun içinde özel yağlar var. Çok faydalı. Yanında kantaron yağı. Diyeceksin Allah Allah. Yağlarla oluyor mu bu iş? Dıştan sür, faydasını görürsün. Yanında dolaşım bozukluğu için ozon yağı. Ne oldu? 1, 2, 3. Üç Nisan Japonca. Türkçe'de 1, 2, 3. Arapça da sayayım istersen. <laughs> Mevzuyu uzatmayalım. 3 tane dıştan sürülecek özel ürün var. İçten de çörek otundan boswellia bitkisine kadar harika şeyler var. Ne etti? 7. 7 ürünü 65 liraya veren benden başka var mı bilemiyorum.